DYOREX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Biliyorsunuz ki FED ekonomisti Erkin Şahinöz'le beraber CoinPlus eğitim serilerimizin 8. videosunda sizlerle birlikteyiz. Hatta ben bugünkü programa konuk oldum diyebilirim. Nasılsınız Erkin Bey?
Teşekkürler, iyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyim, çok teşekkür ederim ben. Bugün neler konuşacağız derseniz yine çok fazla konumuz var aslında. Metaverse dünyası, NFT dünyası gibi birçok konuya dinleyicilerimizin merak ettikleri sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Dilerseniz başlayalım.
Başlayalım.
Öncelikle bence Web 1'den başlayalım. Web 1 aslında başlayalım derken Web 1 zaten bizim eski internet olarak adlandırdığımız internet türü. Onun dışında da Web 2.0 zaten 2004'ten sonrası Facebook'un, YouTube'un, Twitter gibi mecraların hayatımıza girmesiyle beraber bizleri buluşturdu diyebiliriz. Web 3.0 nedir? Yani bu bir karmaşıklık aslında. Web 3.0 şu deniliyor, bu deniliyor ama net bir bilgi yok. Siz bunu biraz detaylandırabilir misiniz?
Şimdi çok kapsayıcı. Yıl 94, ben Boğaziçi Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyorum. 94, internet geldi dediler. O zaman bizim elimizde böyle floppy disketler var. O floppy disketlerin boyutu 144 kilobayt. İçinde işte Fortran'la yazılımlar falan yapıyoruz. İnternet geldi dediler. Gittik baktık. Aslında bildiğiniz internet. Sanırım ODTÜ'ye de bizden bir yıl önce gelmişti. Şimdi internet 94'te geldi. Ondan sonra şirketler fark ettiler. Burası yeni bir satış kanalı olabilir diye düşündüler. Kataloglarını oluşturdular. Yeni bir satış kanalı, ürünlerin kataloglarını koymaya başladılar web sitelerine. Yani ne demek Web 1.0? Aslında çok az sayıda içerik üreten var. İşte firmalar web sitesi açmışlar. Eğitim firması, danışmanlık firması, imalat firması kataloglarını koymuşlar. Az sayıda içerik üretici, çok sayıda içerik tüketici olan bir dünya. Ondan sonra tabii işler akmaya başladı. Web 2.0 ile birlikte aslında Facebook dediğiniz, Instagram dediğiniz herkesin içerik üreticisi olmaya başladı. Yani ben bir video çekiyorum, işte şu an bir şey üretiyoruz. Bunu YouTube'a koyuyoruz. Veyahut da işte Instagram'da bir anımı paylaşıyorum gibi gibi herkes içerik üretmeye başladı. Web 3.0 aslında çok daha kapsayıcı. Web 3.0 birazcık daha işin içine anlam yükleme. Bir sonraki, yani işte YouTube'da dinlediğim müzikleri analiz ediyor. Bak bunu bir sonraki bu olabilir. Bunu beğenebilirsin.
Evet.
Yani işin içine kullanıcının Şeyini izleyerek, geçmişini izleyerek, davranışlarını izleyerek, buna anlam yükleyerek bir sonraki beğeniyi tespit etmek, yönlendirmek. Aslında bir danışmanlık gibi.
Evet, algoritmayla alakalı.
Algoritmayla. Algoritmik bir danışmanlık diyelim.
Evet.
Ama Web 3.0 aslında blok zincirin gelişiyle beraber işte bu yapay zekanın birazcık daha ötesine olayı götürüyor. Özellikle Ethereum'un 2014'te gelmesi, sanal makine. Sanal makine demek, şimdi birazdan bakarız. Aslında blok zincir aynı sanayide olduğu gibi sanayi 1.0, 2.0, 3.0, 4.0'ı konuşuyoruz. İşte sanayi 2.0 Henry Ford'un eseridir. İnsanları at sırtından alacağım, Ford sırtına bindireceğim dedi. Yani o kadar düşük bir maliyetle araç üreteceğim ki bu yepyeni teknolojiyi alacaksınız, siz de kullanabileceksiniz, halka mal edebileceksiniz dedi. Seri üretim, kitlesel üretim dediğimiz hikayeyi başlattı 1920'lerde. Tek renk araç üretti, siyah. Siyah olduğu sürece istediğiniz renk aracı satın alabilirsiniz dedi. Milyonlarca üretildi. Halen en çok satmış 8. aracı o Model T. Sonra Japonlar geldi 1940'ta, Amerika'yı incelediler. Ya bunların formülü bize uymaz diye düşündüler. Bizim tek bir çeşitten çok sayıda üretmek yerine çok çeşitten az sayıda üretebilmemiz lazım. Yalınlaşmamız lazım. Yalın üretim dediler. Sanayi 3.0 başladı. Bunun en güzel örneği Starbucks.
Evet.
Starbucks'ı düşünün ve kelimemi özenle seçeceğim. Bir günde milyon adet üretim yapmıyorlar. Milyon çeşit üretim yapıyorlar.
Evet.
Çeşit. Orası bir üretim merkezi ve bu milyon çeşit üretimi hatasız yapabilecek kadar da operasyonunu yalınlaştırmışlar. Yani o bardak, bildiğiniz bardağın üzerine aslında ürünün reçetesi yazılıyor. İşte sütlü olsun, ekstra sıcak olsun falan yan tarafa veriyor baristaya, ürün hatasız üretiliyor.
Evet.
Almanlar geldi, sanayi 4.0 dedi 2014'te. Karanlık fabrika dediler. Karanlık fabrika dediğiniz makineleşmenin, otomasyonun artması, insanın üretimden çıkıp tasarıma geçmesi. Yani ben de konferanslarda hep şunu söylüyorum. Artık Made in Turkey, Türkiye'de üretilmiştir demeyi bırakın. Designed in Turkey, Türkiye'de tasarlanmıştır demeye başlayın. Tasarım ekonomisine geçelim.
Evet.
Bir üst lige, katma değere. O zaman ancak karlılıklarımızı, kar demedim, karlılıklarımızı arttırabiliriz. Şimdi bu akış içerisinde Sanayi 4.0'ın aslında merkezinde Blok Zincir 1.0 projeleri, yani Bitcoin ve arkadaşları, Blok Zincir 2.0 projeleri, yani Ethereum ve arkadaşları, Blok Zincir 3.0 dünyası, yani NFT'ler, Metaverse'ler Sanayi 4.0'ın merkezinde. Yani biz nesnelerin interneti diyorsak, eğer bir makine öbür makineye, yani şöyle fabrikayı düşünün, her makine kendisinden sonra gelen makinenin tedarikçisi, kendisinden önce gelen makinenin safhaları düşünün üretimdeki, kendisinden önce gelen makinenin de müşterisi.
Hı hı.
Biz şimdi artık gelir tablosunu makine bazında çıkaracağız diyorsak, şirketin gelir tablosunu makine bazında, şirketin bütünü için değil, diyorsak o zaman nesnelerin interneti, o makinenin tükettiği elektriğin ölçülmesi lazım, ürettiğinin kaydedilmesi lazım vesaire vesaire. İşte buralar IoT'lardı, ondan sonra diğer teknolojik ürünler tam buluştukları yer, mekan diyelim.
Hı hı.
Yani şöyle söylemeye çalışıyorsunuz. Ya Web 1'de zaten insanlar biraz pasifti, içerik üretmiyorlardı. Web 2'de tam tersi biraz daha içerik üretmeye yoğunlaştılar. Ama Web 3'te hem üretici hem de tüketici tarafına geçtiler. Peki biz bunu kripto para dünyasına uyarlarsak, mesela dediğiniz gibi hem Metaverse hem de NFT dünyası gibi oldukça çeşitlendirebilir bir platform aslında Web 3. O sebepten dolayı biz kripto para yatırımcıları olarak Web 3'ten nasıl yararlanabiliriz? Veya tam tersi üreticiler olarak büyük insanlar ve şirketler olarak Web 3'ten nasıl yararlanılabiliyor?
Şimdi şöyle düşünelim. Biz Metaverse dendiğinde hep evren ötesi demek. Yani evrenin ötesi, dijital, tamamen her şeyin dijitalleştiği bir dünya. Ama bu şu değil. Şimdi zaman zaman bana geliyorlar mesela, hocam diyor dünyanın Metaverse'ünü bulduk. İşte orada diyor bizim şirketin genel müdürlüğünü satın aldım diyor. Diyorum ben bunu diyor işte 100 dolara denk geldik fiyat para karşılığı. Bunu diyor yarın şirket burada buna ihtiyaç duyduğunda aynı domain gibi düşünüyor. 100 bin dolara satarım diyor. Yani al sat.
Evet,
NFT mesela şeye bak, OpenSea'ya gidin. Yani NFT dünyasının Trendyol'u. NFT'lerin alınıp satıldığı yer, mekan.
evet,
İşte maymunu alıyor, 2 Ether'e satıyor, 5 Ether'e. NFT bu mu?
evet.
Acaba büyük bir soru işareti. Yani JPEG'lerin o eşsiz bir şeyin ses...
İşte videoların, ses kayıtlarının gibi şeylerin.
Bu mu acaba, yoksa Metaverse'de hani Mars'ın Metaverse'ü var mesela.
Hı hı,
Parsel parsel satılıyor. Mars Formu diye yazdığınızda birazdan girer bakarız da.
hı hı.
Alıp satmak mülkiyet ekonomisi mi? Hayır. NFT, JPEG alıp satmak, elbette bu işten para kazananlar olacak.
Tabii.
Zenginler de çıkaracak, kaybedenler de olacak. Ama NFT'yi anlamadan önce insanların önce coin'le token arasındaki farkı anlaması lazım.
Hı hı,
Token'ın fungible, yani özdeş tokenlarla non-fungible, eşsiz tokenlar arasındaki farkı anlatabilmemiz lazım.
hı hı,
Ben şimdi biraz önce siz Web 3.0'ı sorduğunuzda, evet Web 3 deyince şimdi bir protokole götürüyorum. Bakın AAVE diye bir protokol var. Yani öyle böyle bir protokol değil.
hı hı,
7.6 milyar dolar. Mouse'umu takip ederseniz daha rahat izlersiniz.
hı hı.
7.6 milyar dolar burada şu an kilitli durumda. 7.6 milyar dolar karşılığı kripto varlık kastettiğimiz bu.
Evet.
Yani bir ara Borsa İstanbul'a bir gitsin yatırımcılar. Borsa İstanbul'da ilk BIST 30, ilk 30 hissenin bir piyasa değerine baksınlar. Her birine tek tek girip ondan sonra buradaki büyüklük
Siz ortalama yani değerini biliyor musunuz peki şu anda?
4 milyar dolar, 5 milyar dolar şirketlerin değeri var.
Evet.
Bunlar bilmem ne kadar çalışanı olan, bilmem ne kadar aracı olan, genel müdürlüğü olan falan filan canavar yapılar değil mi?
İstihdam. Tabii. Hı hı.
Geleneksel dünya.
Hı hı. Tabii ki.
Geleneksel dünya. Bu dünyada bakın, şimdi şu şeyin içine bir girelim beraber. Çok hızlıca. Bir piyasaya bir gidelim. Hemen geri geldim bir saniye. Şöyle. Şu aşağıdan markete gidiyorum. Pazar.
Ondan sonra şurada bir daha bastım. Şöyle bakın. Yani şu kripto varlıklara sahip olanlar burada supply annual percentage yield dediği paranızı buraya bağladığınızda, yani elinizde Binance USD var, DAI var, işte Frax var vesaire. Bunları buraya bağladığınızda, mevduat yaptığınızda faiz getirisi. Bu da teminat karşılığı borçlandığınızda ödeyeceğiniz faiz. Şimdi burada bir yapı oluşmuş. Burası bir borç alma, borç verme platformu.
Hı hı.
Ve bu platform
Bu stake mantığından biraz daha farklı değil mi? Şu an söylediğiniz.
aslında yakın kavramlar, aslında yakın kavramlar ama şu AAVE denen şey biraz önce baktığımız organizasyon diyelim ya da akıllı sözleşme.
Evet. Hı hı.
Akıllı sözleşme kimin üzerinde çalışıyor? Şimdi gidiyorum CoinMarketCap'te Ethereum'a tıkladım. Ethereum'un kayıt defterine gidiyorum. Bakın, Ethereum'un kayıt defteri gelecek şimdi karşınıza, Etherscan. Blok zincir bir dünyası sıfır dünyasının böyle kabiliyeti yoktu. Ethereum çok büyük bir değişime aslında öncülük etti. Şimdi Ethereum'un kayıt defteri geldi.
Kesinlikle.
Bakın, 15 milyon 803 bin 732 nolu sayfaya bastım. Bu sayfada, yani sayfalarda işte ne bileyim 15-20 saniyede bir kapanıyor.
Hı hı.
İçinde 140 tane işlem var. Hem o işlemlerin kayıtları tutulmuş ama aynı zamanda 75-77 tane contract internal transaction diyor. Yani akıllı sözleşme.
Hı hı.
Ethereum benim blok zincirimde yazılımları çalıştırın diyor.
Evet.
Ve bu yazılımlar da biraz önce gördüğünüz işte AAVE gibi platformlar.
Tabii ki yani Bitcoin'le kıyaslanılmasının en büyük sebebi de bu aslında bence.
Şimdi
Akıllı sözleşmeler yazılabiliyor olması kesinlikle.
evet, yani bu size ne getiriyor? Öyle önemli bir şey ki bu. Neyi getiriyor? Şimdi DeFi ne? Merkeziyetsiz finans.
Evet.
Decentralized finance. Geleneksel finans bildiğimiz bankacılık, bildiğimiz leasing firmaları, bildiğimiz factoring firmaları, bildiğimiz varlık yönetimi şirketleri, bildiğimiz türev ürünlerini alıp satabildiğimiz platformlar. İşte Viop'ta ne alıyorsun? Dolar vadeli işlemlerinde işlem yapabiliyorsun.
Hı hı.
O BIST 30 pay vadelilerde işlem yapabiliyorsun vesaire.
Evet.
Geleneksel finans dünyası. Burası alternatif, yenilikçi finans dünyası. Şimdi merkeziyetsiz dediğinizde şu yazılım aslında genel müdürlüğe ihtiyaç duyan bir yazılım değil.
Hı hı.
Bu yazılım biraz mizandan anlayanlar için söyleyeyim, 710, 720, 730 hesapları vardır.
Hı hı.
710 aldığınız ham maddedir, 720 ödediğiniz işçiliktir, 730 ödediğiniz elektriktir, 750 argenizdir, 760 sizin satış, dağıtım, pazarlama ekiplerine ödediğiniz maaştır, 770 genel yönetim, genel müdürlükte de ödediğiniz yok.
Bu hesaplar yok.
Evet. Birilerine hesap vermek zorunda değil yani bir işletim yapılması zorunlu değil yani birilerinden ben şunu yapmak istiyorum sizden izin alabilir miyim tarzında bir evrak belge işleri yok aslında.
Yani yok ve maliyet ve gider yapıları çok hafif.
Kesinlikle.
Şimdi <laughs> aynı işlevi gören iki canavar, biri binlerce çalışan, öbür tarafta çok az çalışanla, sadece Ar-Ge ile, yazılımla kendini geliştiren yapılar.
Hı,
Bunlar neyin üzerinde kuruluyor? Ethereum'un üzerinde inşa ediliyor.
kesinlikle.
Ethereum aslında DeFi demek de doğru değil, D-Web dememiz lazım.
Hı hı.
Çünkü bir Twitter'ı düşünün, bir Instagram'ı düşünün. Neyle çalışıyor? Belli bir protokolü var. Protokol nedir? İşletme kuralı. Yani Twitter diyor ki işte şu kadar karakterin üzerinde atamazsın. Şu kadar saniyenin üzerinde videoyu paylaşamazsın.
Evet.
Uzundur diyor. Hakaret edemezsin. Şiddeti teşvik edemezsin. Tamam. Yani bunun için bunu akıllı yazılımın içerisine koyduğunuz zaman kuralları bunu sağlayabilir.
Evet. Bilgi.
O zaman Twitter'ı da Ethereum'un üzerinde çalıştırabiliriz. Merkeziyetsiz. Yani peki hangi yarışı kim kazanacak? Bir düşünelim bakalım. Maliyet ve gider yapısı bu kadar düşük olan ve blok zinciri 2.0 ağların üzerinde yeşeren projeler mi? Yoksa bu taraftaki dev yapılar mı? O yüzden diyoruz ki insanlara gelin şu işin tekniğini öğrenin, temelini öğrenin. Yani kripto dünya şu demek değildir yani. Bitcoin 19.564'ü kırdı. Bundan sonraki hedef 22.354.
Evet.
Bu değil abi. Bu değil yani.
Teknolojisini anlamak lazım kesinlikle söylediğiniz gibi.
Yani hakim olalım. Ben hep şey diyorum. Neye, niçin yatırım yapıyoruz?
Evet.
Bunu bilelim.
Hı hı. Peki bir şey soracağım size. Şimdi hani Ethereum'dan da çok kısa girdik. Çok farklı bir konu ama benim merak ettiğim bir konuda açıkçası. Şimdi Ethereum Merge'den sonra bizim beklediğimiz bazı faaliyetlerin düzelmesi bekleniyordu. İşte mesela söylemiştiniz saniyede işte 10-15 arası işlem gerçekleşirken Merge'den sonra 100 bin işlemin üzerinde işlem kapasitesi olacağını da belirtmişlerdi bizlere. Onun dışında yine ekosisteme, enerjinin tüketimine biraz daha faydası olacağı gibi gibi bir sürü artısı vardı. Biraz önce de söylediğiniz üzerinde 72'de 72 tane akıllı sözleşme yazılan bir Ethereum var. Oldukça sağlam bir proje. Bununla alakalı mesela Ethereum'da önümüzdeki süreçlerde tekrardan farklı bir yazılım, farklı bir kripto para birimi oluşturulmasından sonra bu Ethereum Merge'ün getirdiği gerekliliklere mi bağlı kalacak? Yoksa yine kendisi gibi mesela Proof of Work değil de Proof of Stake'e mi geçmesi gerekiyor?
Şimdi burası çok enteresan bir dünya.
Evet.
Bir şey göstermek istiyorum. Yeniden ben burada. Bakın Bitcoin kayıt defterini tutan şeylere bir bakalım. Bitcoin'in kayıt defterini şu an aktif olarak bakın 14.462 tane Bitcoin'in kayıt defterini de şöyle bir hızlıca göstereyim. CoinMarketCap'ten gidelim gene. Bu arada yani herhangi bir yere de akreditasyon vermiyorum.
Hı hı.
Hani onu da belirteyim. Buraya ben elim alıştığı için burayı kullanıyorum.
Evet.
Daha iyileri de vardır, daha kötüleri de vardır. Şuradan Bitcoin'e tıkladığınızda kayıt defterine geldiğinizde şöyle Bitcoin'in kayıt defterinde sayfalar kaçıncı sayfa bakın blok 759.825 nolu sayfa.
Evet.
Bunlar 10 dakikada bir kapanmış. Düşünün 2009'dan beri 759.825 tane blok kapanmış, kayıt defterinin sayfası kapanmış ve bu kayıt defterinin tamamı kayıt defterinin bir parçası, az parçası, çok parçası değil, tamamı 14.462 tane kuruluşta yedeklenmiş vaziyette.
Evet. Hı hı.
14.462 tane yedeği olan bir kayıt defteri. Bugün hangi şirketin kaç tane serverı var Allah aşkına? Kaç tane yedeği var onların? Burada 14.462 tane şey var. Şimdi böylesine kalabalık bir yapı. O defterin sayfasının içine de siz bir Bitcoin işlemi gerçekleşme kaydını alıyorsunuz.
Hı hı.
Veya işte eşsiz bir dijital şeyi sahibi budur diye kaydediyorsunuz. Bitcoin'de böyle değil de neyse bir şeyi kaydediyorsunuz ve bu kayıt konusunda, bu kaydın kesinliği konusunda 14.462 tane farklı kayıt tutucunun anlaşması lazım.
Hı hı. Evet.
Mutabakat sağlanması lazım.
Kesinlikle.
Buna işte konsensus algoritm diyoruz. Mutabakat sağlanması lazım. Çünkü orada birisi yok. Bu işlem doğrudur diye. Orada birisi yok noter gibi. Bu işlem şu ev şu kişiye satılmıştır diyen bir kişi yok. Dolayısıyla bu kadar kalabalık bir işlemin, bir NFT'nin, bir sahipliğin ne olduğu önemli değil. Kesinliği konusunda mutabakata varması lazım. Bu mutabakatı bu içeride ahlaksızlık olmadan sağlamak kolay değil. O yüzden ben hep şunu söylüyorum. Yeni bir proje geldiğinde Bitcoin bunu Proof of Work dediğimiz iş ispatıyla canavar gibi elektrik tüketerek sağlıyor.
Evet.
Elbette ama hani bugün güvenlik tarafında en güçlü yapılardan biri halen. Elektrik tüketimi konusu tamam eyvallah. Yani yeni kuşak yeşil ekonomi diyor. Ben daha yeni bir firmamızda şahit oldum. Bir genç bir kardeşimizle iş görüşmesi yapıyorlar mülakatta. Her şeyde anlaşıyorlar. Çocuk da çok heyecanlı başlamak için. Bizim şirket de çok heyecanlı. Böyle bir genç değeri katmak için, dahil etmek için teklif de veriliyor. Reddediyor. Reddetme nedeni ne?
Neden? Neden?
Diyor ki kömür santralı var. Ha, yeteri kadar yeşil değil diyor benim çalıştığım.
Evet.
Şimdi yeni nesil, dijital kuşak yeşilliğe, yeşil ekonomiye, sürdürülebilirliğe falan çok önem veriyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Bitcoin'in evet kendisini yenilemesi lazım. Ar-Ge'si, bu iş bir projenin Ar-Ge'si çok önemli. Yani şirketlerde Ar-Ge yok mu? Bir ürünü geliştiriyorlar, ürünü iyileştiriyorlar, ürünün tasarımını değiştiriyorlar. Şeyin hikayesini bilirsiniz. Steve Jobs'ın hikayesini bilirsiniz.
Evet.
Steve Jobs iPod'u çıkarttırdığında mühendislerine diyor ki küçültün bunu diyor. Küçültün, küçültün, küçültün. İçine 5000 tane şarkı koyacağız diyor. Ama diyor bir avucumu geçmesin diyor. Mühendislerin artık burasına geliyor. Küçültüyorlar, küçültüyorlar, küçültüyorlar. En sonunda toplantı yapılacak. Baş mühendis geliyor diyor ki bunu diyor daha fazla küçültme şansımız yok. Steve Jobs onun üzerine ayağa kalkıyor.
Hı hı.
Alıyor eline iPod'u. Akvaryumun içine fırlatıyor. Akvaryumdan çıkan kabarcıkları gösteriyor. Bak diyor, halen diyor küçülecek yeri var. İçinde halen hava keseciği oluşabilecek boşluklar var diyor. Şimdi neden bunu söyledim?
Hı hı.
Yeni bir teknoloji de lütfen bu işin temelinde bu kadar kalabalığı mutabakat sağlayabilecek bir mutabakat sisteminin önemi ve bunun hacklenmeye karşı açık olmaması en önemli unsur.
Kesinlikle.
En önemli unsur.
Ya onun dışında da sizin söylediğiniz gibi hani biz gençler olarak geleceğe yönelik mesela bundan bir 50 sene sonra da yine bu dünyayı yeşil görmek istiyoruz. Çok enerji tüketiminin harcanmasını istemiyoruz. Çünkü ileride daha rahat yaşayabilmek istiyoruz açıkçası onu değinecektim. Onun dışında bir sorum daha var aslında sizlere. Bu da çok klasikleşti. Şimdi eskiden biz hep dediğiniz gibi işte kripto para diyorduk. Mesela Bitcoin dediğiniz gibi 19.500'e geldi, al 20.000'e geldi, sat tarzında bir şey algı vardı 2018'den sonra. Çünkü insanlar daha kolay para kazanma odaklı olduğu için böyle bir algı oluştu. Yani 2018 sonrası özellikle de geçen sene kripto paralarda boğa yaşanmasının ardından ve popülerleşmesinin artmasının ardından yüzlerceden fazla proje gerçekleşti ve insanlar oraya yöneldi. Şimdi hepsi ama aynı amaçla mı hizmet ediyor? Mesela Ethereum'u konuştuk. Üzerinde akıllı sözleşmeler yazılıyor. Bitcoin'in projesine baktığımızda çok büyük bir projesi olduğu düşünülmüyor Bitcoin'in. Ama farklı farklı bir sürü proje var. Onunla alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Mesela farklı hangi amaca hizmet ediyorlar bu kripto paralar?
Evet. Şimdi ben bir görüşe saplanan bir insan değilim. Bitcoiner hiç değilim. Bu arada Bitcoiner demek, hani bilmeyenler de öğrenmiş olsunlar.
Hı hı.
Bitcoin ER diye yazılıyor. Bitcoiner demek ne olursa olsun Bitcoin dışındaki her şeyi shitcoin görenler demek.
Hı hı.
Yani shitcoin bir amaca hizmet etmiyor. Kötü teknolojisi var diye. Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. Benim hayat görüşüm öyle değil. Yani ben şunu da söyleyeyim. 1940'lara gidelim. Albert Einstein'ın efsane bir hikayesi vardır. Sınav yapacak, soruları hazırlıyor. Veriyor asistanına diyor. Al diyor bu kızım diyor. Bunları dağıt sınıfa. Asistan bakıyor sorulara. Ya hocam diyor bak bu soruları diyor. Geçen sene de vermiştin. Aynı sınıf diyor. Aynı sınıf, aynı sorular olmaz. Bunları değiştir. Einstein ısrar ediyor. Sen dağıt diyor. Öbürü de ısrar ediyor. Dağıtmam hocam diyor. Bunu tekrar yaz soruları. Farklı soru yaz diyor. Einstein en sonunda duruyor duruyor diyor ki. Bak diyor. Sorular aynı. Ben de biliyorum. Cevaplar değişti.
O yüzden sen dağıt o soruları.
Ha, evet. Dünya değişiyor.
Cevaplar değişti. Cevaplar bir yılda değişiyordu. Şimdi 3 ayda değil. Ben açık söyleyeyim, 3 yıl önceki, 5 yıl önceki Erkin Şahinöz'ün elini sıkmam. Yüzüne bakmam. Bu iş sürekli öğrenme işi. Dolayısıyla bir şeye saplanmamak lazım. Şimdi bak buraya geldim. Bitcoin elbette hepimizin bu işin başlangıç noktası, büyük bir devrim ve büyük bir sevda duyuyoruz.
Kesinlikle.
Ama bir gün çok daha iyi bir teknoloji. Bitcoin aslında dünyaya birçok şey öğretti. Sonraki videolarda konuşuruz bunu ama yani Bitcoin aslında bir tasarruf aracına döndü artık.
Hı hı.
Öyle görelim.
Hı hı.
Yani bir altın gibi yatırım aracı, yani tasarruflarınızı değerlendiririz, bir yatırım aracı gibi.
Yatırım aracına dönüyor.
Alalım, zaten arzı sınırlı. Zaten büyük de sevdalısı var. Zaten ciddi bir kurumsal yatırımcısı da var. Tutuyorlar.
Kesinlikle.
Zaten 3,5 milyon Bitcoin'e ulaşılamıyor. Şeylerini kaybettiklerinden dolayı, şifrelerini kaybettiklerinden dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Tasarruf aracı. Mesela aşağı doğru inelim. Ethereum bir kripto para, yani bir değişim aracı olma derdi değil. Ethereum diyor ki yazın diyor yazılımları. Gelin üzerime DeFi'yi, yani şu anki finansal sisteme karşı rakipleri burada oluşturun.
Hı hı.
Bugünkü web, Twitter, eBay, onlara karşı rakipleri burada oluşturun. Daha düşük giderle, daha düşük maliyetle bu maçı kazanın diyor. Önemli bir şey.
Hı hı.
Sanal bir makine. Aşağı doğru indik. Tether bir değişim aracım diyor. Ben 1 dolarım diyor. Fiyatım hep 1 dolar, hep 1 dolar kalacak diyor.
Evet.
Ticarette beni kullanın diyor. Hem kripto dünyanın içerisindeki ticarette hem de kripto dünyayla fiat dünya arasındaki ticarette. Yani ne demek? İşte Mercedes'ini satıyor. Kripto ile sattığında neyle satması daha kolay? Tether'le ödeme daha kolay.
Hı hı. Tabii ki.
Biliyorsun ki para oraya gittiğinde gene 1 dolar.
Ya bir de komisyonla alakalı da çok düşük ücretler ödeyecekler.
Evet.
Yine artıda insanlar. Ya bankacılık aracılığıyla yapmaktansa daha iyi kripto paralar üzerinde gerçekleştirmek.
Evet. Evet. Ripple, bakın burada akşam yayında konuşacağız.
Evet,
Yani Ripple bir Swift sistemi. İnanılmaz bir teknolojisi var. Yani geleneksel dünyayla kripto dünyanın arasında bir köprü aslında bu proje. Aşağı doğru inelim. Ethereum'un rakipleri var, iyi rakipleri var. Polkadot gibi, efendime söyleyeyim Avax gibi falan iyi rakipler var.
evet,
Daha da aşağı gidiyorsunuz. Mesela Bitcoin'in rakibi bunlardır. Yani Litecoin'ler vesaire. Chainlink diye bir proje var mesela. Chainlink bir sürü zincir var. Bir sürü ekosistem var. Ethereum'un kendisine ait bir blok zincir var. Bitcoin'in kendisine ait bir blok zincir var. Kayıt defteri var. Bu kayıt defterlerin, bu ekosistemlerin birbiriyle konuşması lazım. Yani İtalya ile Türkiye'nin konuşabilmesi lazım. İtalya ile Türkiye'nin ticaret yapabilmesi lazım. İtalya'dan benim CNC tezgahı aldığımda bunu ödeyebilmem lazım. Akreditif lazım, o lazım, bankanın girmesi lazım. Yani ekosistemler konuşacak ki bu zincirler arasında etkileşim olacak. İşte Chainlink, yani zincirleri birbirine bağlayan teknolojiler. Aşağı doğru inelim. Yani Monero var.
evet.
Monero diyor ki kripto dünyanın İsviçre'siyim ben. Yani bana benim üzerimden işlem yaptığın zaman ben diyor sana gizlilik sağlayacağım diyor. Mahremiyet değil.
Gizlilik sağlayacağım diyor. Anonimlik değil, gizlilik sağlayacağım diyor. Yani bugün İsviçre'ye soruyorsun, ver diyorsun hani sende banka hesabı olanları vermem diyor. İsviçre'nin itibarı bu. Ben nötr devletim diyor. Dolayısıyla gördüğünüz üzere yani birkaç tanenin üzerinden geçtik. Her biri ayrı bir değer önermesi sunuyor. Ha, bunların hepsi başarılı olacak, hepsi hayatta kalacak falan öyle bir şey yok. Yani kimler devrildi? Nokia'lar devrildi.
Kesinlikle.
Onu unutmayalım yani. Zincirlikuyu'nun üzerinde yazar mezarlıkta. Bir gün her canlı ölümü tadacaktır.
Ölümü tadacaktır.
Bir gün her şirket ölümü tadacaktır. Daha iyisi gelince ölümü tadacaktır yani.
Kesinlikle. Yeniliğe bağlı kalmadıkça şirketler de kapanmaya mahkum olacaktır diyelim.
Tabii. Evet. Evet.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yayın olmuştur umarız izleyicilerimiz adına.
Evet.
Söylemek istediğiniz son bir şey varsa buyurun lütfen.
Valla ben Garry Kasparov'u çok seviyorum. Benim gençlik yıllarıma da damgasını vurdu. Dünya satranç şampiyonu. Efsane bir konuşmacı aynı zamanda. Benim bir de eğitim verdiğim danışmanlıklar ayrı ama eğitim verdiğim alanlardan biri de etkili konuşma eğitimlerim. Ondan sonra hem çok etkili konuşabilen, çok iyi bir hatip ama çok iyi bir kanaat önderi. Garry Kasparov şunu söylüyor. Dönüşüm diyor.
Kesinlikle.
Hiç bu kadar hızlı olmamıştı ama hiç bu kadar yavaş olmayacak diyor. Muhteşem bir anlatım.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ayak uydurmak ve değişmek zorundayız.
Kesinlikle. Ben de aynı fikirdeyim. Tekrardan çok teşekkür ederim. Bir sonraki Coin Plus yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok kısaca kendimden bahsedeyim. Amerikan merkez o kadar önemli ki güç hep belli merkezlerin elinde. Herkes, insanlar soruyorlar, bakın bugün dünyada dolaşımdaki paranın %60. Evet, sizi 1920'lere 1970'te altın standartını falan yıktı. Karşılıksız şakır şakır şakır.
Bitcoin nedir? Önce bir oradan başlayalım. Bitcoin dijital bir para. Arkasında ciddi bir kriptoloji var. Çok güvenilir.